Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemleri yoktan var eden Yüce Allah'a mahsus. Selat ve selam onun peygamberlerine, Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşler, bugünkü dersimize namaz bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Namazda rükûyu anlatmıştık. Şimdi secde bölümünü izah edeceğiz. Sonra tekbir getirir ve secdeye gider. Vücut azaları yerli yerine oturup sükun bulunca secdeden başını kaldırır ve tekbir getirir. Oturduğu yerde de azalar sükun bulunca tekbir getirerek tekrar secdeye gider. Yani bir secdeden ikinci secde arası doğrulup da tekrar secdeye giderken birinci secdeden kalktığında diyor bütün azaları tekmil yerine oturur. Yani acele etmez. Tavuğun yem yemesi gibi eğilip eğilip kalkmaz. Şöyle bir Allahu Ekber der. Oturduğunu, tahiyyatta oturduğu gibi oturduğunu hisseder. İkinci secdesini yapar. Daha önce açıkladığımız gibi her rekatta şey vardı, ses az. Mikrofon takalım, ses daha gür çıksın. Daha önce açıkladığımız gibi her rekatta niçin bir rükû olduğu halde iki secde vardır diye söz edilmiştir. Bu hususta fıkıh alimlerinin görüşü şudur. Bu Allah Celle Celaluhu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği ve rekat sayılarında olduğu gibi nasıl emrettiyse öylece uygulaması gereken, ayrıca bir anlam aramaya hiç ihtiyacı olmayan teabbudi emirlerdendir. Tabi tasavvuf kısmında biraz bu konuyu açıklıyoruz. Şu an konumuz değil ama onu sohbetleri takip ederken bu iki secdenin de hakikatini daha güzel anlamış olacağız. Denildi ki secdeler şeytana olan muhalefeti ve karşı tavrı onun burnunu sürtecek şekilde ortaya koymak ikidir. İçin ikidir. Çünkü ona secde etmesi için emredildi. O etmedi. Adem'e secde etmesi emredilmişti.
Kendisinde üstünlük görmesinden dolayı Adem Aleyhisselam'a kabullenmedi, secde etmedi. Biz onun bu tavrına karşılık iki defa secde ediyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sehiv yanılma secdesi hakkında ki hadisinde de buna işaret etmiştir. Hüma tergiya metani liş şeytan. O iki secde şeytana karşı tavır için buyurulmuştur buyurdu. Yine denildi ki secde eden kimse birinci secde ile topraktan yaratıldığına, ikinci secde ile de tekrar toprağa döneceğine işaret eder. Nitekim Allah Celle Celaluhu minha halaknâküm ve fîhâ nu'idukum. Sizi topraktan yarattık, yine sizi ona döndüreceğiz. Taha 55. ayeti kerimede. Rükû esnasında 3 defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, azamet sahibi Rabbim, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Secdelerde de üçer defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Yüce Rabbim seni noksan sıfatlardan tenzih ederim der. Bu en azıdır. 3 defa. Evet. Buna delil Ukbe bin Amir el-Cüheni radıyallahu anh'dan rivayet edilen şu hadistir. O der ki, azamet sahibi Rabbinin adını tenzih ile an. Vaka 60. ayette gasep çok
Fesebbih bismi rabbikal azim.
gasep bismi rabbikel azim. He, ismini tamam. Ayet-i kerimesi inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ic'aluha fi rükûikum. Bu emri rükûda yerine getirin. Sebbihismi rabbikel ala. Yüce Rabbin adını tesbih ve takdis et buyuruldu.
Secdede üçten de fazla söyleyebiliyor o zaman, değil mi? En azı üç kere söyleyecek diyor. Ayeti inince de İc'aluha fi sucudikum, bu emri de secdelerde yerine getirin buyurdu. Ukbe dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükuda üç defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, secdelerde de üçer defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala derlerdi. İbni Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kim rükuda üç defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dese rükusu ve kim de secdelerde üçer defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala derse secdeleri tamamlanmış olur. Bu kadarı en azdır buyurduklarını rivayet eder. Şurada hadis var ama uzun bir şey galiba. Men gâle fî rükûihi Subhane Rabbil Azim selasen selasen fekad temme rükû'uhu ve zâlike ednâhu ve men gâle fî sucudihi Subhane Rabbil Âlâ selase, ona aynısını üçer keresini söylüyor. Fekad temme sucuduhu zâlike ednâhu demişti.
En azı.
En az da üç kere. Zaten yaptığımız ibadetlerde, şeylerde hep asgari. Hayatımızın hiçbir bölümünde asgariyle yetinmezken itaat ve ibadet bölümlerine gelince asgariyle, hatta sünnetleri bile bazen terk edip farzlarla kifayet edenlerimiz bile olmuştur maalesef. Ancak İbn-i Muti el-Belhi kıyam gibi edası esnasında zikir yapmayı gerektiren her rüknün farzın bu zikri de rüknündür der. Buna cevap olarak deriz ki eğer rükuda bir zikir farz olarak emredilseydi şüphesiz bu Kur'an'dan olurdu. Çünkü rükû kıyamın bir benzeridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedeviye namaz öğretirken ona rükû veya secdede herhangi bir zikir öğretmedi. Halbuki ona farzları öğretmişti. Bir kimsenin bu zikir, buradaki zikirden maksadı okuyacak Kur'anlar.
Subhane Rabbiyel Azim demiş.
Ha, onları he.
Farz demiş. Cevap verildi.
Tamam.
Farz O farz
O farz dedi diye böyle bir şey orada ayakta kıyamda yok dedi.
yok. O farz olsaydı Kur'an'da geçerdi.
Ha, onu anmak, ya o kelimeyi konuşmak.
Konuşmak.
Tamam. Bir kimsenin bu zikirleri üçten fazla yapması daha faziletlidir. Ancak imam ise cemaati usandıracak şekilde uzatması doğru değildir. Sonra cemaat ne yapar? Kaçar. Bir daha gelmez o imamın <laughs> arkasına. Millet Ramazan'da jet imamlar arıyor. Yatırıp kaldıranı, yatırıp kaldıranı. Bir kimsenin bu zikirleri üçten fazla yapması daha faziletlidir. Ancak imam ise cemaati usandıracak şekilde uzatması doğru değildir. Çünkü böyle yaparsa uzaklaştırmaya neden olur. Bu da mekruhtur. Muaz radıyallahu an bir keresinde kıraatı uzatınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki Efettenne ente ya Muaz. He. Ne demiş? Ey Muaz, sen insanları tahammül imtihanına mı çekiyorsun? Eyvah. Buyurmuşlardır. Sevri radıyallahu an imam olan kimsenin 5 kere demesi gerekir ki ona uyan kimseler 3 kere demeye imkan bulsun der.
Çünkü imam önce gidiyor. İmam 5.
Eğer o 3 kere deyip kalkarsa arkadaki bir de kalkar. Anca yetişir. He. Şafi radıyallahu an da bu görüştedir. Yalnız o rükuda Ali radıyallahu an'dan rivayet edilen Allahümme leke reka'tu ve leke haşe'tu ve leke eslemtu ve bike ementu ve aleyke tevekkeltu. Allah'ım senin için rükû ettim. Senin için huşu duydum. Her şeyimle sana teslim oldum. Sana iman ettim ve sana dayanıp güvendim. Secdelerde rivayet edilen secede fecihi lillezi halagahu ve sevverehu ve şekka sem'ahu ve beserehu ve havlihi ve kuvvetihi ve tebârekallahu ahsenül halikin. Yüzüm onu yaratan, şekillendiren, güç ve kudretiyle göz ve kulak veren Rabbini secde etti.
Yaratıcıların en yücesi ve yarattığını eşsiz güzellikle yaratan Allah Celle Celaluhu yüceler yücesidir. Tesbihini ekler, bize göre bu geceleyin kılınan teheccüd namazına aittir denilmiştir. Secdelerinde ellerini kulak hizasında yere koyar. Secdenin şekli. O da çok önemli. Bazıları kafayı dikiyor, alnını koyuyor. Bazıları elinin üzerine alnını koyuyor. Bazılarının fesi alnını kapatıyor falan filan. Burnu alnı, bak şimdi bey herhalde anlatacak oraları galiba, değil mi şimdi? Secdenin şekli. Vail bin Hucr radıyallahu an rivayet ettiği kânen nebiyyü izâ secede feza'a yedeyhi hizâe üzneyhi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde ederken ellerini kulak hizasında yere koyardı. Hadisi buna delildir. Ayrıca bir rekatın sonunda evvelinde de itibar edilir. Rekatın başında tekbir esnasında nasıl başını iki elinin arasına alıyorsa sonunda da iki elinin arasına alır. Ebu Hümeyd Es-Said radıyallahu anh'dan rivayet edilen hazve menkibeyhi kâne izâ secede veza'a yedeyhi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde ederken ellerini omuz hizasında yere koyardı. Hastalık veya yaşlılık gibi özür hallerinde diye yorumlanır. El parmaklarını kıbleye doğru döndürür. Ayşe radıyallahu an bir hadisinde ennen nebiyyi kâne izâ secede ve gada'a azâbi'ahu ticahel kıbleti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde edince parmaklarını kıbleye yönelik olarak koyardı diye rivayet ediyor. İbni Abbas radıyallahu anh rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ secedel abdu secede kullu guzuvvin ma'ahu felyuveccih min a'zaihil kıblete mesteda'a. Bir kul secde ettiği zaman onunla birlikte bütün organları da secde eder. Gücü yettiği kadar organlarını kıbleye yöneltsin buyurur.
Avuç içlerine dayanır. Vail bin Hucur radıyallahu anh çevresindeki dostlarına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl secde yaptığını size anlatayım mı diye sordu. Evet dediler. Bunun üzerine avuç içlerine dayanarak secde etti. Arka tarafını, kalçasını yükseltti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle secde ederdi dedi. Pazılarını vücudundan ayrık tutar. Şöyle değilmiş. Geniş tutar. Pazularını vücutlarından ayrı tutar. Hadiste geçen et-tebdide ve el-ibdai değişik lehçelerde bulunan ve aynı anlamına gelen kelimelerdir. Acaba şey mi oluyor ya? Sırf yakını getirelim buraya olmazsa. İkisi gözlüğün şeyi denk gelmiyor herhalde bir de. Çok zor okuyorum. Yazıların hepsini zor okuyorum neyse. Yakınla uzağın aradaki şeyi bozduk herhalde. Ya gözlük bozuldu. Ayşe radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde ettiği zaman pazılarını böğürlerinden uzaklaştırırdı. Öyle ki koltuk altlarının beyazı görünürdü diyor. Bir başka rivayette öyle ki bu hususta sarf ettiği gayreti gören insanda ona karşı merhamet, şefkat ve rikkat hissi uyanırdı diye aktarıyor. Cabir radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste de öyle ki küçük bir hayvan oradan geçmek istese geçerdi deniliyor. Kollarını yere yaymazdı. Ebu Hureyre radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan bir kimsenin secde esnasında ellerini köpeğin veya tilkinin yaydığı gibi yere uzatmasını yasakladığını rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu benzetmesi mekruhluğun şiddetini gösterir. Yani secdeye indiğimiz zaman komple ellerimizi yere koymak. Bir kıtmirin yerdeki oturuş şekli gibi demiş. Tilki de öyle yapıyormuş. Bak Malik radıyallahu an kollarını nafile Kollarını nafile ibadetlerde yere yaymasında kolaylık olması açısından bir sakınca yoktur der. Ne istiyorsun? Gözlük cebimde. Ceketimin cebinde. O da çift gerçi. Uzak yakın bir arada ya. Sınırı ayarlayamıyor herhalde. Şöyle belki. Yalnız bu erkekler hakkındadır. Kadınlara gelince onlar mümkün mertebe vücudunu toplar, büzülür. Karnını dizlerine, kollarını da böğürlerine yapıştırır. <clears throat> Ali radıyallahu an kadınların sünnete uygun olarak nasıl secde yapacağını anlatırken böyle anlatmıştır. Çünkü kadınların durumu örtünme esasına dayanmaktadır. Onlar için örtünmeye uygun olan daha iyidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mer'atu evretun mesturetun. Kadın örtülü olması gereken mahrem bir varlıktır buyurmaktadır. Bu bize göredir. Şafi radıyallahu an uygun olan hafif bir oturuştan sonra kalkmasıdır der. Biz Hanifilerin delili Vail bin Hucr radıyallahu anh'ın rivayet ettiği şu hadistir. Kâne izâ refa'a ra'sehu mines sucudi ile rek'eti saniyeti nehaze ala suduri kademeyhi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinci rekat için başını kaldırdığı zaman hemen ayaklarının üzerine kalkardı.
Şafiiler biraz oturuyorlar.
İkincide.
İkincide. İki secde yaptıktan sonra ikinci rekata kalkmadan biraz oturuyorlar.
He. Ama Hanefilerde Efendimiz de öyle yapmış çünkü. O hemen kalkmış.
Evet. O hadise bir savaşta, Efendimiz Aleyhisselam savaşında ayakları şey olmuştu. Şöyle secde kalktığı zaman ilk secde şöyle oturdu. Sonra şöyle kalktı. Şöyle.
He, ikinciledi.
Ha, ona Şafiler o hadisi almışlar öyle şekilde. Biz ona savaşta
Özel bir husus vardı. Ayaklarında rahatsızlık olmuştu. Bir doğruldu, tekrar yenileyip kalktı.
öyle
Biz diyor öyle yapmayın. Siz diyor direkt kalkın.
o hadisi kabul ediyoruz ama o hadisi biz özel şey.
Ama ayağında rahatsızlık olup da kalkamayacaksa o da ikinci ikileyip kalkabilir.
Namaz kıl da nasıl kılarsan kıl, duruma göre. Hiç tehir olmayan ibadetlerden biri namaz. Ne kadar? Şuurla. Gözünün ucuyla dahi namazı kıl diyor. Namazı tehir ettirmiyor. Ama orucu tehir edebilirsin, şart oluşmamışsa. Haccı tehir edebilirsin, şartı oluşmamışsa. Namazda yok. Su, mu hiçbir şey dinlemiyor. Teyemmüm et diyor, gene kıl diyor. Otur diyor, gene kıl diyor. Yat diyor, gene kıl diyor. Hiç hareket etme, gözlerinin ucuyla diyor, gene kıl. Yani namazdan kaçış yok Tahir. Aferin sana. Sonra eğer burada hafif bir oturuş kade olsaydı secdeden kadeye, ondan da kıyama tekbirle geçiş olması gerekirdi buyuruldu. Yani eğer orada diyor biraz eğlenseydik diyor, oradan da bir emir, bir komut gelmesi lazım ki kalkasın ayağa. İkinci bir hareket olmuş olacaktı diyor. Onun için yok. Yine ikinci ve dördüncü rekattan sonraki kadelerde olduğu gibi sünnette bildirilen ona özgü bir zikir bulunurdu. Onların delili olan hadisin açıklamasına gelince deriz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu oturuşu yaşlılık nedeniyle özürden dolayı yapmıştır. Nitekim bir hadiste şöyle dediği rivayet edilir. İnni emru'un kad beddentu fela tubadiruni beruku'i evvela sucudi. Ben artık yaşlanmış bir kimseyim. Rükû ve secdeye giderken beni geçmeyiniz. Hadisi beden tü lafzıyla rivayet eden kimseler var ki bu yanlış yazmaktadır. Ne dedi yukarıda? Beddentü.
Beden yanlış diyor.
Şeddelememiş orada. Bedentü yanlış dedi. Çünkü el bedenetü irilik ve şişmanlık demektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatları arasında şişmanlık hiç nakledilmemiştir. Beden tü,
Evet.
beden tü, şura, mütekellim.
Evet.
Ben şişmanım mı diyor.
Ben yaşlandım dedim.
Beden tü.
Evet.
Ben yaşlandım. He.
Evet.
Bedentu bedenna. Biz yaşlandık.
Biz yaşlandık, ben yaşlandım. Şişmanlık nereden çıktı? El beden bedenetü.
Evet.
El takısı mı?
Eğer şey yapsa beddentu var, bir de bedentu var.
Bu el bedenetü. El bedenetü. Şişmanlık şeyi vermiş ona. İrilik ve şişmanlık.
İsim, fiil değil de isim yapsa öyle manada gelir diyor.
He, isim mi bu?
Evet. El bedenetu.
He, fiil değil.
Evet.
Tamam. Ayakları üzerine doğruldu, kalkardı. Sözünde kalkarken önünde oturan bir kimseye dayanmadığı gibi elleriyle yere dayanmadığına işaret vardır. Zarureti yoksa direkt kalkabilmelidir insan. Varsa artık yapacak bir şey yok zaten. Bunun fıkıh açısından anlamı ihtiyacı olmadan bir dayanma, destek almadır. O da mekruhtur buyurdu. Eğer hiçbir şeye ihtiyacı yoksa, bunu kendine bir kaide, bir usul yapmışsa diyor, mekruhtur diyor.
50 lira böyle.
Dayayarak kalkmak. Ama dizleri dayamıyorsa ellerinden güç alıp çıkabilir. Evet. Ezanı Muhammedi okundu. Şunu bitiriyorum, kapatıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazda ayağa kalkarken gücü yetmeyen kimseler gibi dayanarak kalkardı diye rivayet edilen hadisin açıklaması yaşlılık nedeniyle özürden dolayı böyle doğrulduğu şeklindedir. Tekbiri kısa getirir, uzatmazdı. İbrahim Nehai'nin mevkuf ve merfu olarak rivayet ettiği hadisinde tekbir konusuna gireceğiz. İnşallah bunu da bir dahaki derste. Cenab-ı Mevla hatamızla, kusurumuzla yaptığımız ibadetlerimizi dergahı izzetinde kabul buyursun. Ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.